Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. İyi ki de geldiniz İzmir'deki dağ evimizdeki bahçemize gönül dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız iyiyiz, İzmir'deyiz. Ee, Ramazan ayı çok güzel geçiyor. Çocuklarımızla beraber geçirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar arkadaşlar. Bugün e, bahçeye geldik. E, neden geldik? Kabak dikeceğiz. Ne kabağı? Bal kabağı da dikilir, aş kabağı da dikilir. Bal kabağını biliyorsunuz şöyle kocaman. E, aş kabağını da biliyorsunuz. Aş kabağı pazardan aldığımız salatalığa benzen aş kabağı sevgili arkadaşlar. Aş kabağında beş altı çeşit var. E, benim elimdeki olan çeşitler üç dört çeşit vardı. En çok beğendiğimizin tohumunu ekeceğim bu sene. En çok beğendiğimiz hem çekirdeğinden tohumundan yararlandığımız hem de taze kabakkana yararlandığımız kabak türü göyneksiz kabak. Yani e, göyneksiz kabak dediğimiz kabağın çekirdeğinde kabuk olmayan tohum. Şöyle bak. Var mı bunda kabuk Şahin?
Yok Ülker'im.
Yok. Bak. Kabak çekirdeğinde kabuk yok.
İç ayıklanmış gibi yani.
Sanki çekirdeğini çıkarmışız gibi. Şimdi ben kabağı dikeceğim. E, aş kabağında özellikle İzmir, Ege'de sevgili arkadaşlar geç bile kalındı. Mart'ın beşinden on beşi arasında dikerdim. Ben eski yıllarda İzmir'de çok güzel olurdu. E, bu sene havaya güvenemedim. Geçen sene de Mart, yirmi Mart'tan sonra benim aloe veraları, aloe veraları don tutmuştu. O yüzden kabaklar filizlenir, don tutar diye de biraz gece bıraktım. Bu ayda da şimdi de olur mu? Olur. Ayın kaçı Şahin? Oruçların büyün.
Bugün yirmi beşi. yirmi beş Mart.
yirmi beş Mart mı?
Evet.
He, tamam. Ben tam olarak tarihi gerçekten bilmiyorum.
Hı hı.
Eşim söyledi. yirmi beş Mart iki bin yirmi üç e, günlerden cumartesi.
Evet. Evet.
Bugün Allah'ın izniyle aşkabağı dikeceğiz İzmir'deki bahçemize. E, sonra da e, kabak tohumunu aldım. Sahneler vardı e, kış ayında. Güzden bir bölümünü almıştım. Bir bölümü de yetişemeyip kışa kalmıştı. Kış ayında kabak tohumunu aldım. Sahneyi de köyde, bahçemizde. Onu da videonun arkasına ekleyeceğim. İşte kabakların filizlendiğini, döktüğünü, aş kabağı nasıl olur onu da ekleyeceğim sevgili arkadaşlar. Bal kabağı bu. <laughs> Aş kabağı da e, göstereceğim zaten videonun içinde olacak. Aş kabağı nedir, bal kabağı nedir? Bal kabağı budur. Aş kabağı da görülecek. Biz geçelim ondan sonra artık aş kabağını dikmeye bahçeye. Kabak dikmek için ilk önce toprağı hazırlamamız lazım. Şahin belliyor. Birazcık ağır sanki, çamur gibi. Yapacak bir şey yok. Daha çok geç kalmamak adına çamur mumur dikeceğiz.
Şimdi Şahin burayı belledi arkadaşlar da çamur. Bayağı bir çamur. Tamam mı? Ben hepsini dikemesem bile, bal kabağını dikemesem bile aş kabağını dikmem lazım. Çamur mumur. Şöyle bir düzenleyeceğim önce. Çamurdan dikemiyorum yoksa oruç falan dokunmuyor. Heh, şu otları ayırmam lazım. Sonra bunu garık içine alabiliriz de. Şimdi ben sadece bir tane dikeyim göstereyim. Önce şöyle bir çukur açıyoruz. Şu şekil. Toprağı güzel dövüyoruz. Toprağı güzelce dövüyoruz. Görüldüğü gibi emme dövülmüyor çamur Şahin.
Çamur Ülker Hanım.
Çok çamur hem de.
Bir tane göstermek at verem.
Tamam. Şöyle. Gayet kabartıyoruz. Heh, kabarttık. Allah verecek oldu mu veri.
Taşta bile bitiyor yani. Öyle.
Taşta bile veri Cenab-ı Allah'ın elinde. Vermeyecek oldu mu da hayvan gübresinin içine de diksen vermez. Hani şöyle. Şimdi göyneksiz kabağımızı atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Fazla atıyorum. Neden biliyor musun Şahin?
Biliyorum. Bitmemeye karşı yani.
Bitmez kurt ye solucan ye fazla atıyorum.
Ee,
Şöyle hatta çıkarsa aşılama bile olur.
evet.
Başka yere söküp kaldırma bile olabilir. Şöyle attım. Biz Allah'ın kapısına attık. Filizlenmesi, yeşermesi Allah'tan. Şimdi ne yapıyoruz? Kamera yakında değil mi cancağızım?
Yakında.
Tamam. Şimdi şöyle gayet güzel topraktan şöyle beş santim kadar, fazla değil, üç santimle beş santim arası tohumları kapatıyoruz. Hadi bismillah dedik, kapattık. Biter bitmez artık o Allah'ımdan. Heh. Çok da yukarıda olmayacak. Ayarında olacak.
Karıncalan çekmeyeceği şekilde.
Hı hı, karıncalığa götüremeyecek.
Evet.
Ama alttan solucan yese de ona yapacak bir şey yok. Ya üçünü yese Cenab-ı Allah bırakacak oldu mu?
Hı.
Üçünü yese ikisini de bize bırakır değil mi?
Tabii.
Tamamdır. Kabak bu kadar dikiliyor. Yaklaşık kaç günde e, filizleniyor arkadaşlar? Hemen hemen on beş günü bulur. Bulur değil mi? Buluyor.
Bulur.
Tamamdır. Kabağı da aşkabağını da böylelikle diktik. Videonun arkasına aşkabağının filizlenme şekli, dökme işte sebzesini verme şekli, e, sonra erdikten sonra tohum alma şekli de böyle sıra sıra olacak.
Yaklaşık on gün sonra kabak tohumları filizlenmeye başladı. Bir tane çıkmış. on beş gün sonra hepsi filizlendi. on yedi on sekiz gün sonra bu şekilde büyüdüler, belirgin oldular. Yolacağım, iki tane bırakacağım hemede. iki tane, üç tane bıraktım. Şimdi boğazlarını doldurup çapalayacağız. Evet sevgili arkadaşlar, minik minik tohumları toprağa attık. Üzerini beş santim örttük. Sonra Rabbim tarafından filizlendi, yeşerdi, büyüdü, çiçek açtı. Şöyle görüldüğü gibi çok güzel sarı sarı. Elimle tuttum. Kabak, aş kabağı. Sebzesi çok güzel olur bunu. Taze taze kızartacaksın, yemeğini yapacaksın, rendeleyip böreğini yapacaksın. Ee, daha daha niceleri diyeyim. Ee, pidesi de olur. Tazecik kütür kütür koparıyoruz. Bak bu cins siyah olan, şuradaki siyah olan bu değil, bu e, kabukları, çekirdekleri kabuksuz olan, bu açık renkli olan. Siyah olan kabak, çekirdekleri kabuklu olan. Yani göyneksiz kabak değil şu siyahlar. Açık renkliler göyneksiz kabak. Aş kabağı yetiştirmek işte bu kadar kolay ve güzel. Çiçeği için bile ekerim ben bunu. Güz geldi. Yemediğimiz aş kabakları erdi, büyüdü. Şimdi şifalı tohumlarını almaya geldi sıra.
Buldunuz mu ülke?
Efendim canım?
Buldunuz mu?
Mantar mı?
He.
Yok yok. <laughs> Yok. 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 Neresi?
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ ol, hoş geldin, gel. Ay. Bak kabuksuz çekirdek çıktı, şey çıktı. Ye bir tane.
Vallahi. Hmm, gerçekten kabuksuz yani.
Hmm, evet.
Ha.
Ayran da bu da öyle mi bilmiyorum şu da.
Ayran da o çekirdeğini. Bak bakalım. Kesiverir mi?
Şu kabuklu çıktı da.
Kesebiliyor mu?
Kesiyor. Buna bakalım bakalım.
O da aynı.
Bak bakalım.
Dur bakalım. Elime vursun.
Hı.
Heh. Bu da aynı.
Şu.
Evet, o da aynı.
Bu da değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Aynısı.
Kabuksuz.
Hı hı.
Tamam. Bu da ondan olması gerek.
Aynı.
Bunlar ayrı alın.
Tamam.
Bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Kabuksuz. Bu arada da hepinize selam olsun köyümüzden.
Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası izleyicileri.
Şöyle ben de sıkı sıkı gerçekten giyindim. Buna bak halime. E, hava soğuk.
Hava soğuk.
Biraz da sanki boşluğum ağrıyor. Benim böbreğim ağrıyor gibi bir şey. Kabakları şöyle boyundan şu şekilde kestim de arkadaşlar daha kolay oluyor. Şöyle alıyorum çekirdeklerini. Kabuksuz olmasına çok sevindim. Ay, o kadar sevindim. Çok sevindim. Bu sene Allah izin verirse hepsini kabuksuz, e, göyneksiz kabaktan dikeceğim. Göyneksiz kabak demek çekirdeklen kabuğu yok, soyulmuş. Ondan dikeceğim. Hepsini öyle dikeceğim, ekeceğim. Öbür türlü ekmeyeceğim. Zaten aş kabağının fazla yiyen olmuyor. Bizim evde ben yiyorum. Bir iki kök kabukludan ektik mi yeter. Kabak çekirdeği tohumu alacağım. Ben güzün e, bütün kabakların çekirdeklerini aldım sanıyordum. Aslında bunlar köşede bastırı altında kalanlar arkadaşlar. Ta köşede ileride kendiliğinden çıkmıştı bunlar. Ve çok güzel bir kabak çıkmış. İyi ki de çıkmış. Göyneksiz. Göyneksiz kabak. Göyneksiz kabak ne demek? Kabağın çekirdeklerinde kabuk yok. Ona da göyneksiz diyorlar. Kılıfsız da diyen var. Şimdi ben bunların çekirdeklerini alacağım. Şuralarında Fatma anne götürecek, keçilerine doğrayacak. Keçiler dışını, kabağını, çekirdeğini de biz yiyeceğiz. Kabuksuz olması da çok güzel. Böyle böyle devam edeyim. Şahin.
Heh.
Bir de var ya cancağızım.
He canım.
Göyneksiz olan, hani kabuksuz olan şeylerde, kabaklardan, hani çekirdekler kabuksuz olan da daha çok çekirdek bak.
Heh. Hı. Ana, o zaman o tohumunu alalım Ülker Hanım diken.
Allah'ım çek. Yani bundan alan bir tohum ayıran.
Evet alam.
Şöyle şundan özellikle. Bu da mı öyle acaba?
Tamam. Bakayım.
Bak bakın tabii.
Aynı ya. Çekirdek sıcak.
Hmm. Bundan bir tohum alalım.
Al al Ülker Hanım.
Kabak çekirdeğinin faydaları, en çok faydası olan nedir Şahin?
Bağırsak kurtlarını döktürür Ülker Hanım.
Sabah aç karnına bir avuç yememiz yeterli oluyor.
Hı?
Biz çocuklarımız küçükken vardı da Türkan ablayla verdik böyle çocuklara.
Evet. Ha, bağırsak kurtlarını döker Ülker Hanım.
He, başka bir şey daha var. Bağırsak kurtlarını döker aç karnına yenildiğinde kabak çekirdeği.
Evet, çok faydası.
yedi, yedi gün yiyeceğiz yani aç karnına, üç dört gün değil. Öyle yedirmiştik. Gerçekten döküyor. Çok kişiden de duydum. Ki daha daha da o kadar şifası çok ki bunun. Kabak çekirdeğinin. Ama kabak çekirdeğini kavurmadan yememiz lazım. Çiğ tüketmemiz lazım.
Diyabeti önlüyor Ülker Hanım, kötü kolesterol düşürüyor.
Hı.
Antioksidan özelliği var. Ondan sonra bağırsak parazitlerini düşürüyor.
Evet.
Ee, yani bir sürü faydası var yani.
Saçlara da iyi geliyordu ya.
Saçlara falan da iyi geldiğini söylüyor uzmanlar. Evet.
Evet. Kabak çekirdeğiyle geçimini sağlayan insanlar var. Sadece çekirdeği için ekiyorlar. İşte güz gelince çekirdeğini alıp satıyorlar. Yani böyle de bir geçim kaynağı kapısı. Yani kabak çekirdeği de. Satılmayacak diye bir şey yok. Çok şifalı olduğu için herkes alıyor, yiyor bunu. Kabak çekirdeği yağı gene çok güzel, faydalı. O yüzden Allah izin verirse ben bu sene bahçeye böyle göyneksizinden ekeceğim. İki tane kabaktan çıkana bak. Gönül dostlarım, şöyle bir avuçu sabah aç karnına yediğimizde o kadar faydalı ki denenmiştir geçmişte. Çocuklardaki solucanı, kurdu döküyor. Yani kesinlikle torbasıyla düşüttürüyor. Çok şifalı, çok bereketli, çok güzel. Kabak çekirdeklerini kabaktan ayırdım. Üzerinde şöyle yapışkan şeyler oluyor. Onları iyice yıkadım. Tertemiz yıkadım. Şöyle günde kurusunu bir avuç yememiz yeterli arkadaşlar. Şöyle bir avuç. Solucanları döküyor. Daha bir sürü bir sürü faydaları var. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle yapıveriyorum. Yaptık mı çıkıp gidiyor. Bu sadece iki tane kabaktan çıktı. İki adet kabaktan. İnşallah seneye böyle bir sürü bir sürü göyneksiz kabaktan ekeceğiz. İşte bak, mis gibi çerez. Çerez. Sevgili YouTube ailem, A'dan Z'ye aş kabağı nedir? Aş kabağı yetiştirme, erdikten sonra şifalı tohumlarını alma videosu hazır. İyi seyirler. Videoma beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.